Evet. Burada da bir havalandırma mıdır? Kayanın üzerinde çevre bu. Ama delik güzel. Nereye gidiyor bilmiyorum da içeri doğru gidiyor. Çapı gördüğünüz gibi bir büyük muz gibi. Ama hep buralarda kazı yapıyorlar. Ne arıyorlar bilmiyorum da bir türlü bulamadılar. Ha bak. O delik burada, ağacın burada. Ama define aradıkları yer tam burası. Şuraya kazıyorlar. Ne hikmetse. Ama var mıdır, yok mudur? Hiç anladığım şeyler değil. Ama söylentileri biliyoruz işte. Kaya mezarı yok. Sunak. Orada keski izleri var. Yukarıda şurada bir sunak var galiba en üstünde. Bilmeseler kazmazlar demek. Bunun alt tarafında da güzel yerler var. Bölge bu. Hakim bir yer. Dikmesi de var. Tabii daha büyük meşe de ortada. Meranın ortasında. Düşmeden bir inelim bakalım da. Çevre bu. Ama bak o delik burada. Şimdi delik burada. Define için kazılan yer tam şurası bak. Parmağımın ucu. Ha, bu bölge zengin olduğu söyleniyor. Bir tane büyük meşe tam gördüğünüz gibi burada. Dikme. Aşağı yukarı buraya bir 70-80 metre var herhalde. 50 metre mi artık?
Vallahi anlayanlar varsa gelip arayıp bulsunlar. Yer altında kalmaktansa ülke zengin olsun. Tabi devlete bildirerek resmi kazıyla yardımcı olurum. Ama kayalar süper. Evet. Kazılan yerde tam parmağım ucunda var. Yoldan. Burada da bir tane dikme var. Meşe eski. Kayalar da böyle. Şurayı da kazmışlar zannedersem, şu kayanın olduğu yere. Benden bu kadar. Ama şurada ileride bir longurdak kuyu diyorlar. Yani 50-100 metre derinlik varmış. İple inen var. Kayalara atıyorlarmış, ses geliyormuş longur diyor diye köylüler. Yani mekan bu. Ama size enteresan bir şey göstereyim. Burada elle yapılmış. Benim çok dikkatimi çeken. Şimdi karda pek fazla belli olmuyor zannedersem de. Tam bu meşelerin karşısında kaldırım, bak şu gelen bir yol var bak. Eski yol. Bu yol üzerinde şu kayaları görüyorsunuz. Heh. Bunlar hepsi keskiyle yapma, yani böyle o üzerine oturulacak gibi bir tiyatro gibi bir diyeyim ben sana. Yani bir toplantı yeri gibi mi ne derler eskiler de. Bunlar yapma kayalar üzeri düzlenmiş basamak gibi. 1, 2, 3, 4 tane falan var. Ama benim hiçbir bilgim yok. Eski yol bu. Bu yol üzerinde de yeni yol açılınca üstte mezarlar çıkmış. Kiremitli mi taşlı mı ne? Onu duydum sadece. Benden bu kadar. Arkadaşlar hava soğudu, ben kaçıyorum. Hayvanların yaşlarını bıraktık. Şimdi mantar zamanı da değil. Evimize yavaş yavaş gitmemiz lazım. Köyde yukarıda. Köyde şimdi bir çay. Ondan sonra da sütümüzü alıp Bursa'ya döneceğiz. Plaka bu. Bizde gizli saklı yok. Herkese selamlar. Hoşça kalın. Defineci arkadaşlar. Mantara biz yazın bir çıkalım bakalım da otları toplayalım. Ondan sonra kışa doğru gene mantara devam.